Bilgisayarı tekrardan başlatıyorum diyorum, tamam.
Niye?
Bilgisayarda mouse şey oldu, bilmiyorum. İmleç gelmiyor.
Ay senin mouse'un akşam oldu ya.
İmleç gelmiyor, bekle. Niye anlamadım da bir şeyler oluyor.
Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'a başlıyoruz. Çok hızlı bir giriş yaptım. Nefesim tükendi. Evet, bugün Minecraft'a başlıyoruz. Ya otuz bölüm sürecek bu seri ya da iki bölüm sürecek. İnşallah bu seriye Allah arka sokaklar ömrü verir. Şimdi o zaman lafı fazla uzatmayalım. Haydi videoya geçelim. Şimdi bak, oyuna dön. Sen şimdi neredesin? Kardeşim seni bir arayayım ben.
Bilmiyorum ki. Bul beni.
Oğlum bu ne, ben niye siyahi bir adam olmuşum ya?
Ben de ateşli ateşli bir şey oldu.
Ama ben senin hiç dünyayı değişmem asla.
Oğlum konumunu söyle bana.
Dur bekle, hemen söylüyorum.
Arkadaşlar birbirimizi bulmaya çalışıyoruz.
X, Y, Z mi oluyor F üçe bastıktan sonra?
Hı hı.
doksan üç nokta üç yüz on bir.
Kırk üç seksen.
doksan üçe nasıl gittin oğlum sen? Bu inekleri öldüreyim mi ya? Dur inekleri öldürelim. Lazım olur.
Oğlum çok değişik hayvanlar var la.
Tamam, bu et bize yeter ya. Başka bir et öldürmeyelim. Şunu öldürelim. Koyunlar işimize lazım olabilir. Sen aslında benim yerime gelsene.
Bekle bir.
Sen benim yerime gel. Burada çok güzel bir şey var. Koyunlar var.
Ben nasıl geleceğim ki oraya?
Ee, bak söylüyorum koordinatı. Eksi elli. Sondaki de eksi yüz.
İlkteki mi?
He?
Eksi elliye doğru geliyorum, tamam.
Eksi elli, eksi yüz.
Tamam, bayağı uzakta kaldım sen.
Tamam, ben burada topluyorum da adam geliyor.
Ne adam? Eksi elliye doğru gidiyoruz baba.
Kanka kalkanım yok. Ölüyorum. Heh, canavar gelişimi yap.
Aa, canavar avcısı gelişimini yaptım.
Tamam, ben odun toplamaya başladım. Bak babanın yemeğini yedim, senin yemeğini.
İlkteki eksi elliydi değil mi? Oraya doğru geliyorum şu anda.
Eksi elli, eksi yüze gel.
Şu anda eksi ellideyim. Eksi yüzü nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Arkadaşlar biz bir buluşalım, videoya devam ederiz.
A few moments later.
Ne taraf? Aa! Aa Görkem, bu ne oğlum?
Bilmiyorum ki oğlum.
iki bin on altı Prime dönem şey.
Ha, ben niye böyle oğlum bilmiyorum da böyle.
Ben de siyahiyim. Neyse gel öldürelim.
Gel lan buraya. Kaçma. İt oğlu it.
Ben ağaç kırıyorum, sen onu öldür de bir yemek şey.
Lan!
Dur hemen bir şey yapalım.
Gitme lan. Zombiler basacak. Ya oğlum buna ne ölmez bir koyun inekmiş. Tamam, öldürdüm. Zombiler birazdan bizim etimizi çiğneye çiğneye yiyecek asıl.
Bak buraya koydum.
Bunu nereye atayım?
Ya bir yere atma, dur kalsın sen. Al bunu.
Delileri şöyle at.
Bana geri geldi ya, al şunu. Git ağaç kırma hatta, dur. Ağaç kır ya, ağaç.
Oğlum zombiler basacak la. Biz hala ağaçlar.
Ağaç kır boş.
Bu ne? Bu ne lan?
Tamam basılı tutacağım. Niye vuruyorsun bir kere?
Ne değişik bir ağaç ya bu. Bekle, ben, benim parlaklığı ayarlamam lazım.
Şimdi biraz aşağı doğru gidelim böyle.
Geleyim mi?
Tamam. Ee, şimdi bir dakika. Hemen E'ye basalım. Şunları şöyle dönüştürelim. Şöyle yapalım.
Zombi. Niye zombi yok? O ne lan?
Ben yanlış bir şey yaptım. Ben yanlış bir şey yaptım ya. Ne oluyor? Tamam.
Taş devri gelişimini yapmışsın. Aferin.
Oğlum hiçbir şey görmeden ben kazma yapıyorum. Çok az bir şey, sadece taşın ucunu görüyorum. Orada bir tane crafting table'ım vardı benim. Nerede ya? Ha şurada.
Bekle, yanlışlıkla ben bir şey değiştirdim de.
Şunu yapabilsek her şey çok güzel olacak. Heh.
Ben parlaklığı ayarlayayım derken bir şey yaptım. Ha tamam.
Koy bir yere koy şunu.
Haydi.
Heh.
Geldim, kapatsana, zombiler basacak.
Alta bunu koy. Şunu da şuraya koyacağım. Heh tamam.
Oh be.
Oh biraz dur şu yukarıyı kapatalım. Şeyle toprakla moprakla artık bir şeyle kapatalım. Aç, açlığın nasıl açlığın? O gizleyemediğin açlığın nasıl?
Ee, iki tane kaldı.
O zaman çizi çıtır.
Çiğ koyun eti yiyeyim mi?
Kanki ne oldu bu? Ateş niye söndü?
Ne bileyim.
Kanki aç aç. Kanki bir şey göremiyorum.
Ben de.
Ay sana vurdum.
Aa!
Kanki.
Aa!
Kanki.
Işık koysan tekrar.
Heh tamam oh. Buldum buldum.
Ben de hala aydınlık değil. Oh.
Tamam dur dur biraz şunun için almamız lazım. Tamam gel
Ben çiğ koyun eti yiyorum. Aa, dur o zaman şunu da koyalım.
koy.
Kelepçeyi vurdur bu gör.
Oh şunu şuraya da koyalım da ha.
Bir insan insanı böyle sever mi?
Dur dur oğlum telif yiyeceğiz bir sus ya. Al bunu. Ye.
Bize telif atan annesinin karnından doğmuştur. Ha.
Tamam. Şu koyun etini koy bakayım buraya.
Koyayım hemen. Sen zaten koymuşsun.
Tamam sen de koy.
Tamam koydum. Okey okey let's go.
Arkadaşlar klasik ilk ev. Bakıyorum ben bir dışarı çıkayım.
İki tane de şey inek eti var bende.
Şu an burası iyi.
Ee,
De oğlum ben biraz parlaklık kısacağım ya çok. Çok oluyor.
zombi yok la dışarıda.
İskelet var.
Al Hasan. Atıyorum.
Aa!
Gel buraya, gel gel gel.
Her şeyi kırdım yanlışlıkla ya.
Hasan gel, sana bir et atayım.
Ver bana bir et at.
Zenci. Zenci Hasan.
Tamam alalım bunları da üstümüze bulunsun.
İstersen bir tane daha atayım.
Yok hiç gerek. Evet arkadaşlar sabah olsun geliyoruz.
Gerçi sabah olmuş ya ya. Sabah olmuş, çık terk et orayı. Boşuna yaptık onlar.
Tamam bekle geliyorum hemen. Neden geleyim?
Şimdi burası bir kalsın şimdilik de biz biraz odun toplayalım.
Video bak benim.
Dur sana şey yapmadık dur. Bu arada bir yerden şey sesi geldi.
Aa yarasa. Hasan değişik değişik hayvanlar var la. Sen görmedin de.
Sen bana şimdi burada hava mı atıyorsun sen görmedin falan.
Aa. Hasan bak böyle değişik kutu gibi bir tane hayvan vardı böyle. Yaptı açıldı gitti.
Ne güzel yapmış.
Bekle. Koyun seni öldürmem lazım.
Ben şu an sana kılıç yapıyorum dur.
Hey, aferin sana. Bana bir kılıç yap da.
Al bunu.
Adam kesmeyin.
Şunu da al. Şu iki attığım şeyi alsana.
Sen aldın ya.
Oğlum bunu niye toplamadın?
Haydi. Ne yapalım şu an?
Şu an odun kasacağız full.
Tamam. Ama yatak ne olacak?
Ya, ya da sen odun kas, ben şu şunları toplayayım. Hadi gel hep beraber toplayalım.
Bir koyun var.
Gel hepsini toplayalım gel. Yarasa yürü seni istemiyorum. iki bin on dokuz yılında içimizden geç.
Kılıç almadın. Kılıç vermedin değil mi bana?
Verdim sana, niye vermedin?
Ha vermişsin.
Topla ya, hepsini toplayalım. Yemek açısından ben de şey açısından.
Aynı renk olmasına dikkat.
Hepsini öldür. Yemek falan.
Hepsini topluyorum valla.
Bak oyun kastı yemek ne oluyor?
Benim klavye tam basmıyorum ya. Niye kaçmıyorum?
Tamam.
Seni de aldım.
Şunu da şuraya koyalım.
Yarasa git. Ne kadar karanlık bir yarasasın sen.
Burada koyunlar vardı, öldürdün mü?
Çok gıcık edici ya. Git. Vuramıyorum da çok kötü.
Hadi hadi ağaca gir ağaca.
Ağaç mı gireyim?
Hmm, ağaca otur.
Tamam.
Ay boyum yetişmiyor arkadaşlar. Neyse kalsın.
Benim ayağım yere değmiyor.
Orada bu sürümde zıplayıp vurduğunda daha çok can alıyor. Bu bilgi de verelim. Orada da boyumuz yetişmiyor. Oyun. Baksana hepsi böyle, hiçbirinde boyumuz yetişmiyor. Sadece tepeleri kaldı.
Ayaklarım yere değmiyor.
Ayağına tüküreyim.
Aklıma o çocuk geliyor ya. Sen neden sorun altına bakıyorsun? Ayaklarım yere değmiyor.
Bu da çok saçma. Ayakları yere değince mi çalışıyor yani? Bir yere basması mı lazım? Beyin öyle çalışıyor.
Ayaklarım yere değmiyor. Neyse.
Kanka benim karakter ölecek açlıktan. Üstümde yemek var, yiyemiyorum.
Benim üstümde yemek de yok. Varmış. O yüzden yiyeceğim.
Tamam. Oh ben de diyorum karakter niye yürüyemiyor? Sen de bir altmış dört yap. Bir ev yapalım güzel.
altmış dört yapayım.
Şimdilik bir idareten bir ev yapalım da.
Ne değişik ağaçlar var bunlarda ya.
Sonra o çöle gidelim. Hatta çöle bile kurulabiliriz.
Çöl hayat bizi bıktırır.
Bu ne lan? Bu ne değişik bir canlı lan.
Anladın mı? Ne o? Kare şeyleri mi gördün?
Yuvarlak bir tane adam var burada. Kare.
Yuvarlak adam mı? Sen nereye gittin ya?
Bir kapandı böyle içine kaplumbağa. Bu ne, öldürelim bakalım.
Ben de onlardan gördüm şu an yürüyor.
Kanka adam kapandı kendi kendine kareleşti.
Evet kapanıp yürüyor lan, bu ne?
Oğlum çok saçma bir şey.
Oo.
Neyse kalsın, belki bir işe yarıyordur. Öldürmeyin.
Sen bu taraftan mı gelmiştin?
Ha?
Sen bu taraftan mı gelmiştin? Bak şu turuncu dağ var.
Nerede?
Buradan.
Ha?
Hadi gel buraya gidelim bakayım. Ama dur lan, şurada sandığımız var. O sandığı bir boşaltalım, gidelim buraya. Ben de bir altmış dört olacak şimdi. altı tane kalmış. Şu alttan daha toplayayım, bir altmış dört olacak.
Bende otuz üç tane var.
Ana.
Bunlar tohumu veren ne yapmış ya? Hor şey mi basmış bunları? Bu niye böyle büyümüş bu ağaç? Baltam kırıldı.
Kanka benim üstüme niye bir altmış dört olmuyor?
İkinci balta.
Oğlum hepsini sen mi topladın? Ben diyorum, ben niye bir altmış dört olmuyor? Yarım saattir ağaç kazıyorum, bir altmış dört olmuyor.
Toplayamaz mı?
Ne oldu lan? Ya ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum yanlışlıkla ya.
Odunu değiştiriyor.
Sol tıkla sağ tık karıştırıyorum.
Mal mısın?
Sağ klik.
Tersten indim ve seni geçtim. Şimdi önemli olan şeyler.
He bu.
Taşlar önemli değil bir kere. Taşı toplarız. Hatta alalım bir altmış dört. Şöyle birleştirelim. Bir altmış dört alalım. Sen de otuz üç al. Şu yukarıdaki.
Taş kazma mazma her şeyi bırakıyorum. Bekle bir.
Evet evet, bu taş kazmalar falan kaz. Bir tane al sadece yanına sağlam.
De bende yerim yetmiyor ya. Her şeyi koyamıyorum.
Ney? Tamam, bir tane daha yap. Yapalım hemen babuş. Babuş burada.
Gerek yok, tamam tamam. Sadece koyun tüyü falan var. Şimdi.
Tamam tamam, hepsini alırız. Ay, yapamıyorum.
Bir de bir altmış dört taşım var. Bu kadar.
Kanki ne yapıyorum ben? Oyunu unutmuşum. Tamam koy şimdi her şeyini. Her şeyini koy. Her şeyini.
Her şeyimi koyalım.
Benim üstümde sadece et var. Eti koymuyorum.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Beyaz yün.
Ben meşale yapıyorum.
Ha.
Tamam şimdi bak. Bir tane kılıç aldım. Sen de bir tane kılıç al.
Bir tane kılıç aldım.
Etleri alıyorum ben. Etler benim üstümde dursun. Bütün etleri aldım.
Tamam.
Derileri de alalım. Ayakkabı yapalım hatta bununla. Yünleri alalım. Yünleri sen al.
Bir yatak yapabiliyoruz bu arada.
Hatta odunları da sen al. Bak bak. Bir altmış dört odun ben aldım. Gerisini sen al.
Tamam.
Ben de bir taş kazma aldım. Bir tane de şey aldım. Taş balta aldım. Bir tane de balta al. Bu kadar. Başka bir şey almamıza gerek yok. Bak, sol yukarıda bir tane sağlam balta var.
Başka ba- ha tamam tamam buldum.
Onu al.
Tamam.
Başka bir şey almamıza gerek yok ya. Oğlum akşam olmuş lan.
Burayı terk ediyoruz. Gel bir uyuyalım.
Gir bir geri. Ver bakayım.
Birimiz sunucudan çıksak bence bir yatak yapalım, sabah olsun gel.
Üç tane beyaz yün atsana bana. Üç tane beyaz yün.
Tamam bekle atıyorum. Al.
Üç tane de tahta at bakayım. Başka üç tane yünün var mı? Birleşik.
Bir gri yün bulmamız lazım.
Al bakayım bunu, seni şereflendiriyoruz. Al bunu. Bu senin, tak bunu.
Oha tak. Oy.
Şimdi bak. Üzerinde hiç mi üç tane yün yok? Birleşik.
İki tane var.
Hangi renk?
Açık gri yün.
Kahverengi yün yok mu üstünde?
Var. Bir tane var.
Ha ver, bir tane daha yapabiliyoruz kahverengi.
Al. At.
Tamam, bir tane daha yatak yapabiliyorsun. Çok güzel oldu.
İki tane var mı ama kahverengi?
Var var.
Tamam.
Bok yatağında sen yatacaksın.
<laughs>
<laughs> Boy. Al. Tamam yeter, hadi gidelim.
Hello, hello.
Kılıçlar elimizde. Gidiyoruz gün. Ana! Geldi, ıskala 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 ıskaladı ıskaladı vur.
Aa! Lan.
Ananı aşağı attım.
Aa! Hasan kaç. Nereye girdik? Kaç kaç kaç. Hiç gerek yok. Ne taraftaydı la? yüz elliye doğru gitmemiz lazım.
Oo suyu ama. Bakayım F üçten. Eksi yüz elliye gidiyoruz oğlum. Tam tersi bu taraf.
A few moments later.
Tam tam gözüktü zaten. Şurada bir tane mağara vardı. O mağaraya girelim mi? Bak şurada örümcek ağı. Tamam çıkalım. Bu ne lan, benim üstüme bir şey gelmiş. Armel diyor, pulu gelmiş benim üstüme.
Armel pulumu. O zaman şuradaki avranlar Armel.
Aynen. Ana şurada çok güzel şeyler var lan. Arkadaşlar düşüyordum. Aa demir var lan.
Orayı...
Demir demir demir.
<laughs> Lan, lan ne yapıyorsun?
Oo. Aa altınmış ya. Demir değilmiş. Heh. Gel yanıma gel.
Gel. Oo.
Topla şu kömürleri hemen.
Gel bakayım, beni yalnız bırakma.
Dur bir dakika, dur dur. Meşale yapıyorum.
Girişi bir kaybetmeyelim. Şuraya koydum.
Al bunu.
Ha, aldım.
Aldın mı?
O, otuz sekiz tane oldu.
Tamam gel, bende de otuz dokuz tane var.
Bu ne la?
Kanka burası çok kılıç çekili zaten.
Bekle, kılıcı çek.
Oğlum bayağı ilerliyor lan bu. Oha!
Beni beklesene bir.
Oha! Oha! Oha!
Hasan beni bir beklesene.
Oha! Nereye çıktığımıza bak! Oha! Oha! Nereye çıkıyor? Oha!
Ya of.
Bak bak! Bak!
Sesin gelmiyor.
<laughs> Bak boka çıktı burası.
Oğlum ama burası güzel bir yer ya. Bekle, diğer kapılara gidelim. Gel lan, nereye gidiyorsun?
Kanka ray çıktı. Aa ray.
Ana. Lan bu ne? Burası patlamış mı acaba?
Ana ray buldum lan.
Aa.
Oo, ekmek var. Meşale desem var.
<laughs> Karpuz tohumu ne oğlum?
Oha. Oha lan, at etiketi bulduk. At etiketi buldum.
Algılayıcı ray.
Karpuz tohumu kalsın.
Kömür.
Kömürü al bakayım şu kömürü.
Bu arada gece oluyor.
Yatarız burada.
Bekle bir. Şuradan gir abi.
Aa şurada da bir şey var.
Ana bir tane daha çıktı.
La gidiyor. Aa altın bulduk.
Dur o düşmesin. Roy var lan.
Aa demir kazma, altını kazabiliriz.
Altın var, altın. Altını al. Ekmeği almışsın zaten.
Karpuz tohumunu da al bakayım.
Uy, bunlar ne oğlum? Gel şuradan bir tane daha giriş yeri vardı.
Ee, bir girmiyor. Gel bu uyuyak, bir uyak, bir uyuyak.
Girdikten sonra
De gir gir direkt içeri.
Hasan hemen uyumamız lazım. Çok iyi yer la. Çok güzel bir yere denk geldik ya.
Ay, ay yakındaki canavarlarına tüküreyim seni.
Ya of.
Git onu öldür gel.
Anam gir içeri.
Ne oldu ya?
Yanımızda direkt spawner var oğlum. Görkem şu yatağını kıracağım. Bir daha koysana şu yatağı. Ha. Bir daha uyu ayarlansın bunlar.
Hey, nereye geldik? Hasan uyuduğunda canavar sana şey gelmiyor. Hemen koy uyuyalım. Bir tane daha çıktı.
Lan! Ne oluyor oğlum? Kim vurdu bana?
Ne oluyor?
Aa. Dur ben yatağımı almadım dur.
Ay topla var. <laughs>
Aa! Aa! Zehirli bu! Ölüyorum! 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 Oh, kaç!
Oo.
Lan neredeydi bizim yerimiz?
Geliyorum.
Oo.
Adam kalbim gidiyordu lan.
Uyu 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 uyu.
Yakında hangi canavar?
Dur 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 dur.
Oy ölüyordum lan.
Tamam ben geldim gel.
Ses gelmiyor ya. Kapattın mı orayı?
Ha, tamam uyuyabiliyoruz gel. Huh. Ay ne tehlikeli bir gün.
Harbiden lan nereye geldik böyle? Babalara geldik.
Bir tane altın elma çıkmış lan.
Bizim çok
Bana bu nereden geldi? Gel gidelim.
girdiğimiz yere tekrar dönelim. Bu ne?
Bak şuradalar. Kırdım. Vuruyor vuruyor.
Aa, Hasan kaç. Aa!
Uyudum uyudum tamam uyudum. Öleceğim öldüm. Oh. Tamam öldüm.
Aa! Aa! Tamam.
Benim eşyalarım sende mi? Atsana kılıcım falan. Son anda koydum uyudum bu arada.
Bekle atıyorum gel.
En başa gidiyordum.
Gel gel uyu. Gel gel. Gel.
Dur dur onu kırmamız lazım. Çabuk at kılıcı.
Senin neyin vardı?
Kılıcım var, at kılıcımı. Hadi gidelim hadi.
Başka da yok.
Bir dur bir dur geri dön geri dön. Damadımız dağıldı gel. Aa geldi. Yardım yardım.
Neredesin sen? Neredesin ki? Nereye gittin ya? Geliyorum bekle.
Lan lan. Oyunun buguna tüküreyim, böyle bug mu olur?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ya böyle bug mu olur? Yatak silindi. Yemek at yemek.
Yatak mı silindi? Nasıl yani?
Yemek at.
Yemek dur atıyorum.
Abi yatağa bak koydum, sen direkt üstünden geçtin diye yatak silindi. Ben yarım kalbim var.
Gel bir tane daha atayım.
Tam tam tokum şu an. Aa burada şey varmış lan.
Bunu aldık ya zaten. Almamışız.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye kırdın? Bir dakika abi darmadağın olduk. Üstümde hiçbir şey yok. Meşale atsana meşale.
Oo.
Ha varmış üstünde meşale.
Dur atıyorum.
Tam varmış varmış.
Burası neymiş böyle ya? Ne değişik bir yer burası.
Yatağımız yok.
Benim bir tane var ama sendeki bende değil.
İşte buga girdi oyun. Şunları toplasana kılıçla.
Yok mu? Bu ne oğlum?
Kılıçla topla bunları, kılıçla.
Yine bir yerlerden ses geliyor. Hasan burası ne, ne değişik bir yer la.
Al koltuğunu, al koltuğunu.
Yanımıza baksana.
Ana ne güzel lan, evi buraya mı yapsak?
Gitme la bir yere, bekle beni.
Şu tepeye çıksana.
E tamam geliyorum, bekle. Oo.
Kır kır bunları kır.
Çok iyi olmaz mı la?
De işte oduna çok uzak. Ha, burada burada lan herhalde. Yok burada yok. Ama ben çok heyecanlandım. Basıyorum gidiyorum. Kaybolduk oğlum burası. Ay!
Uy, uy, uy.
Lan geri gel. Geri gel.
İğrenç bir canlı bu.
Vur vur vur. Sürekli vur, sürekli vur, sürekli vur. Arkaladık bir şey. Bir şey arkaladık. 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 Arkaladık.
Bekle ya ya. Şuradan.
Gel buradan buradan. Gezecek yok. Aa! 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 Sakın gelme, gelme.
Bekle geldim kardeşim.
otuz beş tane var orada. Geri gel, geri gel. otuz beş tane var.
Geri dönemiyorum.
Yatak koy, yatak koy, yatak koy, yatak koy. Ben savunuyorum. Yatak koy, yatak koy, yatak koy.
Oh, koyamıyorum Hasan. Oh.
Uyu, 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 uyu.
Hasan.
Uyu, uyu, uyu. Sana gitti benim yatağım. Yatağım ver.
Bekle bekle bekle, benim yemek yemem gerekiyor. Beni bekle, gitme. Canım şu an iki.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Tamam ayarladım, ayarladım.
Hasan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, ayarladım.
Bas adam.
Ayarladım, ayarladım, ayarladım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ayarladın mı?
Tamam. Tamam, sağ ben de ben de topluyorum hemen her şeyi. Kalkan yapayım mı bununla? Ay yine aynı şeyi yaptım. Ben malım herhalde.
Bu ekmek de hiç karın doyurmuyor ya. İki dakikada gitti.
Al bunu. F ile şeyle yer değiştir bunu. Örümceklere böyle alacağız. Sol tıkla çalışıyor ha. Ne oluyor oğlum, bu Mesnevi'den ders aldım oluyor.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
Ne oluyor oğlum buna?
<laughs> İki geldi.
<laughs> Gel, gel hadi gel gel.
Bunu çözdü dedi.
Gel çal saldır. Vur! Vur! Vurdum!
Lan nerede bunlar?
Ananı vurayım. Ananı vurayım.
Ya bir gidin.
Vur şuna, vur vur.
Dur dur dur.
<laughs>
Oğlum vuramadan sana gaz vuruyorlar. Bir tanesi gitti, iki tane oh.
Oh, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Git bas bas bas.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Aha.
Ölüyorum. Aa! Ananı arayayım.
Lan nerede bu? Oh.
Yatak koy, yatak koy, yatak koy, yatak koy. Yatak koy. Bunda ben uyuyacağım, yatak koy. Ana ekmeğim bitti.
Oh.
Oğlum yemeğimiz kalmıyor.
Yemeğe ihtiyacımız var.
Çıkalım buradan. Kanka bu ne?
Biz nereye gidiyoruz oğlum?
Kanka demir buldum. Şey, şey buldum, demir diyorum.
Ya daha değişiğe girdik.
Ay ay kaç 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 kaç, boş ver. Boş ver kaç. Boş ver kaç.
Koş. Kaçamıyorum, yemeğim yok. <laughs> Taş koysana oraya. Taş koy.
Tamam tamam gelmiyorlar gelmiyorlar. Devam et. Git çıkak buradan.
Ona creeper var.
Kanka bunu kendi ayağıma taktım, hayırlısı olsun.
Dur bekle lan, şuraya bir tane şey koyalım. Creeper çıkamasın oradan.
Kanka odunumu da almışsın da.
Has. Hasan.
He.
Önüne bak. Creeper var lan önünde.
Hani nerede lan?
Aşağı bak.
Patlatırız onu. Al şu yatakları. Hadi gidelim.
Ya şurada bir tane çıkış var.
Anne orada bir yerde vardı çıkış.
Şu taraftaydı.
Ha burada gel.
Oh be. Ay yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla.
Lan niye vuruyorsun oğlum? Zaten canımız. Oh.
En büyük mağara orası ya. Onu öyle.
O zaman piramit mi arayacağız şimdi?
Ha.
Bence oğlum çöl biyomuna hiç girmeyelim ya. Biz gel geri dönelim.
Biraz daha bir güçlenelim öyle. Böyle gidersek işimizden geçiyorlar biz.
Bir sonraki bölüm geliriz buraya.
Bayağı kesin bir sürü sandık falan var ha burada.
Biz buraya güçlenip girelim, evet. Burada ne varmış?
Define arıyoruz.
Bu ne oğlum? Sandık buldum mu?
Lan. Onu al gel, çok şeye girmene gerek yok.
Pancar tohumu var, bir de meşale var o kadar.
Ha gel. Gerek yok. Nereye gidiyorsun?
Kömür vardır, kömürü topla.
Ha o zaman geliyorum, bekle.
Tamam iki tane var zaten. Üç tane var. Burada da bir şey var. Burası boş arazi, gel gidelim. Ne diyorsun?
Ne burası?
Hı?
Ne ne diyor?
Ne diyorsun? Atlamaya. Yetişir mi?
Ha. Dur bekle bakayım. Gidiyorum.
Atla bakayım. <laughs> Dur. Oba! Cumblok.
Çok eğlenceli. Dur bekle.
Dur dur oğlum, öleceğim şimdi. Az önce şuraya bir yere çarptım. Oğlum üzerimiz çok dolu ya. Biz şu mağaramıza bir gidelim de. Orada bölümümüzü bitirelim.
A few moments later.
Zombi var içeride.
Burada bitirelim.
Burada bir yerde zombi var. Zombi var.
O zaman gitme kardeşim.
Ya da bizim şeyin içi.
Yok ya, yanımızda.
Gel bir içeri gel gel.
Onlar bir yansın ya. Bekle biraz. Kalkanı çek, bekle.
Ha, yandı beni. Orospu çocuk. Yanıyorum.
<laughs> Yanıyorsun Fuat abi.
Fuat abine tüküreyim sen. Ha, birisi daha yanıyor ya.
Ya bir tane daha geliyor. Defol git.
Canım az.
Defol git. Lan bak. <laughs> Defol git. Lan bak.
<laughs> Gel gel, hiç toplamıyorum. Gel kendini topla.
Gel.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu video burada bitiyor. Ee, kendinize çok iyi bakın. İkinci bölüm yakında gelecek. Hoşça kalın.
Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.